Merhaba arkadaşlar. 83 levele kasarken Luferson görevlerimize devam ediyoruz. Guard Hasan'daki görevlerimizi alacağız. Linart'taki görevlerle birlikte Doda Kamp'a geçeceğiz ve artık Luferson'daki büyük görevlerimiz bitmiş olacak. Çitinşer görevlerini eks vermediği için üzerime almadım. Şimdi hızlıca bu görevleri yapalım. Guard Hasan'a tamamladığımız 6 tane görevi teslim edebiliriz. Troll armorlarımızı da üstümüze alalım. Teslim ettiğimiz bu görevlerle birlikte Linart görevlerini de bitirdik. Linart görevlerinden sonra Raon Camp görevlerine devam ediyoruz. Raon Camp'ta kesme görevleriyle birlikte aynı zamanda chat görevi de var. Bu görevlerden sonra chat görevini de yapacağız. Üzerimize alamadığımız diğer görevleri almak için tamamladığımız görevleri teslim edelim. Sonrasında üzerimizdeki diğer görevlere devam edeceğiz. Hunter Jark NPC'sinde chat görevi var. Bu görevi de teslim alalım. Kesme görevleriyle birlikte bu görevi de ilerleyen zaman teslim ederiz. Evet, Raon Camp görevlerinin bir kısmını daha teslim edebiliriz. Bu görevler oldukça yüksek XP veriyor. Evet, üzerimizdeki görevlerin hepsini bitirdik. Bu görevleri de teslim edelim ve Hunter Jark'taki chat görevine devam edelim. Raon Camp'taki kesme görevlerimiz bu görevle birlikte bitecek. Şimdi chat görevlerinin ikincisine geçelim. Troll Armor parçasını da çöpe atabiliriz. 50 tane Hornet keseceğiz. Hemen Hornetleri kesip gelelim.
50 tane Hornet'i kestik. Kesme görevinden sonra bakalım bize hangi yaratığı kestirecek. 50 tane Tyon keseceğiz. Hemen Town'a dönüp Tyon'ları da keselim. Tyon görevini de teslim edebiliriz. Hunter Jark'taki kesme görevleri seviyemize göre çok kolay. Undying bulmak biraz mezarlıkta zor oldu ama karakterimiz 83 level olduğu için bu görevleri zorlanmadan yapabiliyoruz. 50 tane Undying kestik. 50 tane Elf Troll Warrior keseceğiz. Elf Troll Warrior'larımızı da kestik. Elf Troll Warrior aynı zamanda bir çöp slotu olduğu için üzerimiz bayağı bir doldu. Bunları da satalım. İlerleyen zamanlarda bu çöp slotlarında da farm yapabiliriz. Hunter Jark'a bu görevi de teslim ettik ve 50 tane Centaur kesme görevi aldık. 50 tane Centaur kesme görevini bitirdik. Hemen bu görevi de teslim edelim. Bu görevle birlikte Raon Camp'taki görevlerin çoğu bitmiş olacak. Ve bu görevle birlikte Hunter Jark görevleri bitti. Son olarak Herga Chat görevlerini de bitirip Eslant'a geçebiliriz. Eslant'a geçtiğimizde zaten karakterimiz 83 level olacak. Herga'da chat görevlerini başlattık. Bizden istediği parçaları Inn Hostess'e bakabiliriz. Herga chat görevlerinde Kaluga ve Herga arasında gidip geleceğiz. Herga chat görevlerini hızlandırılmış olarak ekleyeceğim. Crack of All Means görevlerine, yani şırınga görevlerine başladık. Şırınga görevleriyle bu yaratıkları kolayca kesebiliyorsunuz. Kendi silahınızı çıkarıp şırıngayı takıp yaratığa R'ye bastığınızda yaratığın seviyesi ne olursa olsun tek atacaksınız. Bu görevlerde mutlaka şırıngayı kullanın. Ve bu görevle birlikte Herga Chat görevlerinin Luferson kısmını bitirdik. Görevler CZ Runakland haritasında devam edecek. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir başka Knight Online videosunda görüşmek üzere.